Senfoni başlasın ol spiker, tamam ama sus dingil. Kaç paralık bir adamsın hesaplıyor abaküs bir bir.
Herkese selam, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiklerini deneyeceğiz. Evet ve sonucunda ne olacak bilmiyorum ve videoya geçelim. Yeter. Yapmamız gereken bir şey var. Evet, YouTube'a geleceğiz ve buraya yazacağız. Umarım bu video işimize yaradı mı?
Üstüne beş kere tıklıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar buraya kit yazıp gönderiyoruz arkadaşlar. üç kere buraya gönderiyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar artık geliyoruz açmaya.
Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik ve direkt Ender'le başladık. Bakalım nelerimiz çıkacak. İnşallah Moe çıkar. Şimdi arkadaşlar adamın söylediği taktikleri deneyeceğiz hepsini. Evet, Moe'nun üstüne beş kere tıklıyorum. üç, dört, beş kere Moe'nun üstüne tıkladım. Çıktım. Dükkana girdim ve etiket kısmına Moe gireceğim. Evet, dükkanda en sona girdim. Buradan Moe dedim. bir, iki, üç. Hatta bunların hepsi büyük girelim arkadaşlar. bir, iki, üç. Hadi bakalım. Şimdi kutu açacağız arkadaşlar. Bakalım inşallah Moe bize gelir. Yaklaşık üç tane sıra var, inşallah çıkar. Süper Ender'den ne geliyor? yüz altın geldi arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Ender, Ender, Ender'den ne geliyor? Arkadaşlar son. Evet arkadaşlar, son sıradığımız kaldı. Evet. Bunu açmadan önce lütfen beğenin, abone olun, yorumlara fikrinizi belirtin, bakalım çıkacak mı? Evet. Ender. Ender. Ender'de ne çıkıyor? Ender'den bir şey çıkmadı. Acaba neden arkadaşlar? Çünkü dolandırıcı bu. Arkadaşlar Larry ve Lawrie'yi alıp tek hesaplaşmada birinci olursak bize Moe çıkacakmış. Bakalım gerçekten çıkacak mı?
Siz malsınız. Ben sizden daha malım.
Şuradan bize bir Frank geliyor. Frank'i hemen yok edelim, bayalım buradan. Frank bana doğru yaklaşıyor. Evet. Frank orada sıkıştı arkadaşlar, görüyorsunuz. Frank öldü arkadaşlar. Frank öldürdük. Evet. üç kişi kalmış, bakalım hesaplaşmada kim kazanacak. Şuradan yük kutusunu aldım. Şurada bir tane var. Şurada bir tane bolumuz var. Bunu almak üzereyiz. Son kaldı arkadaşlar. Birinci olmamız gerekiyor. Birinci olmazsak olmaz. Evet, birinci olmamız gerekiyor arkadaşlar, dediğim gibi. Evet. Son bir şey kaldı. Son kaldı. Evet, birinci olduk arkadaşlar. Bakalım. Bakalım Mo'muz geliyor mu? Birinci olduk. Açıyorum arkadaşlar. Süper Ender'de ne çıkıyor? Yok! Bir şey çıkmıyor arkadaşlar, bu tarz şeylere kanmayın. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz bir hiçbir şey çıkmadı fark ettiyseniz. Yani çünkü bunun amacı tamamen şansa dayalı çıkması. Yani bize Moe ya da Kit isterse Kit ya da Moe gelmeyecek. Bunu bir kere geçmemiz gerekiyor artık. Arkadaşlar bu şekilde bir parodi videosu yapmaya çalıştım. Umarım hemşehrimişsinizdir. Ben size bunu like atın ve yorumlarda belirtin. Biliyorsunuz arkadaşlar bu tarz şeyler kesinlikle çıkmaz. Çünkü hani Brawl Stars'ın kendi resmi duyurduğu şeyler değil biliyorsunuz. Bunlar tamamen batıl inanç denebilir aslında yani. Bunlara kanmayın, inanmayın. Daha da fazla bu tarz videonun gelmesi isterseniz, yani bu tarzda ifşaların gelmesi isterseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz ya da beni etiketleyebilirsiniz.